Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Kovulmuş olan şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım zorlaştırma, kolaylaştır. Allah'ım hayırlısıyla tamamını erdir. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Ve bellagana rasuluhun nebiyyül haşimiyyül kureyşiyyül kerim. Allahümme inneke afuvvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Sadaka Resulullah fîmâ kâle ve kemâ kâl. Bazen böyle Arapça Kur'an-ı Kerim'den ayetlerle ve hadislerle başlıyorum. Neden? Türkçelerini de söylerim bunların. İşte kovulmuş olan şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım zorlaştırma, kolaylaştır. Allah'ım hayırlısıyla tamamını erdir. Allah'ım söylediklerimizi insanların anlamasını nasip eyle. Allah'ım bana yardım eyle. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affet. Söylediklerim bunlar değerli gönüldaşlarım. Dolayısıyla bütün herkes bu dualara icabet etmelidir. Niye? Söylediğim bir sözün karşı tarafından anlaşılmasını ister misin, istemez misin? Herkes ister. Yani bazen eşler birbirlerine sözler söylüyorlar, iki taraf da anlamıyor. Niye anlamıyor? Çünkü ifade edemiyor, anlayamıyor. Mesela değerli gönüldaşlarım, bir insanın ibadet ve taatı kendine özeldir. Kendine özeldir değerli gönüldaşım. Bir namaz kılıyorsa namaz sana aittir. Oruç tutuyorsa oruç sana aittir. Zekat veriyorsan sana aittir. Bir başkası senin adına oruç tutamaz, namaz kılamaz. Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Kişinin kendisine ait olan bu güzel şeyler kişiyi belli bir seviyeye de getiriyor. Belli bir seviyeye de getiriyor doğal olarak. Ondan sonra ne yapıyor? Söylediği sözler de anlaşılmaya başlanıyor. Mesela ben şöyle konuşsam. Nasıl ya, ne yapıyorsun, ne diyorsun, nasıl gidiyor hayat vesaire. Kim ne anladı? Hiç kimse. Niye böyle tane tane konuşuyor? Değerli gönüldaşlarım ve dahi kardeşlerim. Aşkla ve muhabbetle hayatımıza devam ediyoruz. Bakın bu sözü herkes anladı. Türkçe bilen herkes, az ya da çok bilen herkes anladı. Hayat böyle bir şeydir işte değerli gönüldaşlarım. Bununla birlikte ailelerin Allah Azze ve Celle'den her duada istedikleri bir şey vardır. Bakın, ailelerin Allah Azze ve Celle'den her dualarını istedikleri bir şey vardır. Nedir o? Nedir o? Allah'ım bize salih bir evlat nasip eyle. Bakın, erkek kız demiyorum. Salih bir evlat nasip eyle diye dua ederler. Evladımız salih veya saliha olsun diye dua ederler. Ne için bunu ederler değerli gönüldaşlarım? Şundan dolayı. Salih ve saliha evlatlar tüm Müslümanların 1.7 milyar Müslümanın duası içindedir. Neden bunu söylüyorum? Çünkü herkes kendinden sonrakinin iyi olmasını, değerli olmasını, güzel olmasını ister. Gelin değerli gönüldaşlarım, bugün ben size aktarayım. Bir insanın evladının salih veya saliha, yani güzel, değerli, mübarek, muhteşem, mükemmel olmasını istiyorsa kendi evladının ne yapması lazım? Bileniniz var mı değerli gönüldaşlarım? Varsa alta yazın. YouTube'da biliyorsunuz, bunu izlediğiniz zaman altta yorumlar bölümü var. Açık, herkes her şeyi yazabiliyor oraya. Bazen eleştiriler de geliyor, bazen güzel şeyler de yazılıyor. Sağ olun, var olun. Ne yapması lazım bir insanın? Kendi evladının, kendi zürriyetinin salih ve saliha çocuklar olması için ne yapması lazım? İşte bu sahurda bir 5 dakikanızı ayıracaksınız. Bir 5 dakika. Bir tesbih veya iki tesbih. Ya mütekebbiru celle celaluhu. Ya mütekebbiru celle celaluhu. Ya mütekebbiru celle celaluhu. Ya mütekebbiru celle celaluhu diyeceğiz. Bir tesbih veya iki tesbih. 5 dakikanızı ayıracaksınız. Ya mütekebbiru celle celaluhu diyeceğiz. Bir kimse evlendi. Evlendiği günden beri veya çocuğu oldu. Çocuğu olduğu günden beri veya eşiyle birlikte olmadan önce ne yapıyor? Ya mütekebbiru celle celaluhu. Ya mütekebbiru celle celaluhu. Esmasını çekiyor değil mi? Günde 10 kere, 50 kere, 100 kere, 500 kere, 1000 kere, 10.000 kere. Biz sahurda söylüyoruz şu anda. Tam böyle duaların kabul olduğu bir saatte 5 dakikanızı ayıracaksınız. Bir tesbih veya iki tesbih. Allah'ım sonra ya mütekebbiru celle celaluhu diyeceğiz. Sonra Allah'ım bizim ailemize, bana ve eşime Salih ve saliha evlatlar nasip eyle. Evladımızı salih ve saliha olmasını nasip eyle. Bizim doğacak olan evlatlarımızı salih ve saliha eyle. Doğmuş olanları salih ve saliha eyle diye dua edecek. Bütün Müslümanlar için edecek. Kendi içinde edecek. Kendi içinde. Ya mütekebbiru celle celaluhu. Kim zürriyetinin, özellikle erkekler, kim zürriyetinin salih ve saliha çocuklardan oluşmasını istiyorsa ya mütekebbiru celle celaluhu. Bir tesbih her gün çekmesi lazım. Bir tesbih. Ya mütekebbiru celle celaluhu. Bakın iftar sahur vaktinde size söylüyorum bunu. Bu sahurda ne yapın? Bismillah ya Allahu Ekber deyin başlayın. 10. sahurumuzda ben size bunu aktarıyorum. Siz bundan sonra devam edin. 5 dakikaya ya bir insan kendi evladının salih ve saliha olmasını istiyorsa bir 5 dakika ayırmaz mı ya? Ya mütekebbiru celle celaluhu. Ya mütekebbiru celle celaluhu. Ya mütekebbiru celle celaluhu diyeceğiz. Ne zaman? İftar, sahur vaktinde, iftar vaktinde, her zaman. Ama sahur vaktinde yaparsanız daha güzel olur, daha değerli olur. Allah Azze ve Celle bütün ümmeti Muhammed'e ve bizlere, tümümüze, bütün bireysel olarak hepimize, kadını erkeği, herkese salih ve saliha evlatlar nasip eylesin. Eğer oldularsa onların da salih ve saliha olmalarını nasip ve müyesser eylesin. Ne yapıyorduk? Bir 5 dakikamızı ayırıyorduk. Bir tesbih veya iki tesbih. 99 tane, 100 tane var yani tesbihler. Ne yapıyorduk? Ya mütekebbiru celle celaluhu diyorduk. Ya bu kadar kolay ya. İslam dini çok kolay bir din değerli gönüldaşlarım. Çok basit bir din ya. Zorlaştırmıyorum. Bazı hocalar zorlaştırıyor. Efendim onu yapacağım bunu ya. Değil kardeşim. Bırak insanları ya. İslam'ın şartı 5 tane. 500 tane çıkarmaya gerek yok. 5 tane ya. 5 tane şart. Hepsi bu. Zaten kelime-i şehadet getirmen gerekiyor, öyle mi? Namazını kıl, orucunu tut. Paran varsa zekat verirsin. Paran varsa hacca gidersin. Zaten fakirsen bu ikisi de yok. 3 tane ya. Hepsi bu değerli gönüldaşlarım. Salih ve saliha evlatlarımızın olmasını istiyorsak ne yapacağız? Ya mütekebbiru celle celal diyeceğiz. Allah'a emanet olun.